Herkese merhaba. Yarın 25 Nisan Perşembe günü Ankara'da ve Antalya'da yarışlar olacak. İlk önce Ankara programıyla tahminlerimize başlayalım dedim. Yarın Ankara'da 10 koşulu bir program var. Ve birinci altılı birinci koşusu saat 1.30'da başlayacak. Birinci koşuda son yarışında kazanan 51 kiloyla apranti ile yarışacak olan 5 numaralı May Saray Yerlim büyük ihtimal favori çıkacaktır yarın. Fakat sonlarda etkili gelecek olan 3 numaralı Real Chance sert rakibi olacaktır. Burada ilk iki safkan 5 ve 3 numaradır. Ama daha sonra Anadolu Edası gibi bir safkan var burada. Yarın etkili olabilecek. Sonra Ahmet Çelik'le 4 numaralı Galyas Kendi yazdık mı geriye de 2 numaralı Hazy Daisy kalıyor. Burası full H diye kapatıyorum ben bu ayağı. Sıralamam dediğim gibi 5, 3, 1, 4 ve 2 olarak geçiyorum ilk koşuyu. İlk altının ikinci ayağı 4 ve yukarı Arapların 1400 kumda şart 4 yarışında da yani yarın umarım kaçar diyorum. Yani bu safkana 10 kere mi ne bindi Ahmet Çelik ama bir türlü kazanamadı. Yarın yani inşallah bu safkanı kaçırır diye düşünüyorum. Çünkü kaçırmazsa yarın burada sürpriz bir at gelir. 4 numara Mucit Tay gelebilir. Onu söyleyeyim size. Ama ben o hataya düşmeyeceğini düşünüyorum Ahmet Çelik'in. Bu rakiplerini bir şekilde geçip sonlara kadar dayanmasını bekliyorum. 2 numara Megastar kazanmasını beklediğim isimdir Bankom. Gün 3. koşusunda 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 kumda handikap 16 yarışında da burada da bir kaçak safkan var. Kim bu da? 3 numaralı Dream of Honor favori. Müslüm bu ata daha önce bindi ama şimdi tabii kendi atlarına biniyor. Birincisi. Ben ikisini eşit şansta görüyorum. Yani 3 ve 4 arasında görüyorum bu yarışı. Dream of Honor bitirebilir. Bitiremezse de 4 numara Ayyan Touch ensesinde olur diye diyorum. Buraya da iki safkanla geçiyorum. Günün 4. koşusunda da 3 yaş İngilizlerin 1200 çimde şart 4 yarışında da gerçekten değişik bir yarış olacak. Normal şartlarda grubun kaliteli ismi 5 numara Noir Princess bu grubu geçmesi gereken bir isim bence. Vedat Abiş'le bu yarışı kazanması normal sonuç olur. Son yarışında iyi bir yarış yapan Tayfark, 4 numara Tayfark. Sonra Ahmet Çelik'le aracıların ilk yarışını kazanan 2 numara Native Ability. Sonra bir saniye bir şey bakacağım. Hiç şimdi koştu mu Safkan? Evet, inşallah açılacak. Evet, bir normal kumda kazanmış bakın. Sentetikte de kazanmış Safkan 1400'de. Şimdi çime geldi. Fast and Famous yavrusu Ayhan Kurşun'la 1 numara Ronin. Geriye oğlu Mustafa kaldı, o da yazılır. Yani burası ya 5 numara Noir Princess tek ya da hepsi. Ben hepsi diyorum. İlk altının 5. ayağı, ikinci altında ilk ayağı da 3 yaş İngilizce 1600 çim maiden yarışında benim sürekli takibimde olan yine garip bir at var. Herkese garip gelecek muhakkak. Bu at Senem Gözel'e ait olan 8 numaralı Beautiful Belle yarın bir kez daha favorim. Bu sefer 1600'e çıkıyor çimde. Son bir şans daha veriyorum. 8 numaralı Beautiful Belle favorim. Daha sonra aradan dönen 6 numaralı The Aurel ilk rakip olacaktır. Sonra bu Prenses Yağmur yavrusu 5 numaralı Şah Baba. Son iki yarışında da yani böyle 4-3-2 giden 11 numaralı Storm Force. Sonra 9 numaralı Kızılcalar'ın Excited Girl, 9 numaralı Excited Girl Müslüm tercihlemiş. Ondan sonra Yıldırım Bey Ateş Hanım, yani bu Kara Beyhan yavrusu 3 numaralı Burak Star çime çıkıyor. Ve gerisi diyorum. Yani buraya çok at yazıyorum. Maiden'da sürpriz arayacağım çünkü. Yani büyük ihtimal şu 2 numara çıkacaktır yarıştan. Bu aprantiyle koştururlar mı bilmiyorum da. Yani burası verdiğim sıralama şöyle. 8 önde, sonra arkası 6, 5, 11, 9, 3 ve gerisi haşlama diyorum. Yani kapatılı sürpriz arayacağım. Evet, 6. koşu, yani ilk altının son ayağı, ikinci altının ikinci ayağında da 4 yaş Arapların 1600 şimdi şartlı 5 yarışında. Yani bilmiyorum, aradan bir sürpriz gelir mi bilmiyorum. Minik anne daha tam bir randıman sağlayamadı.
Yani rakip arıyorum. 9 numara Gölyanı diyeceğim. Bir tehlike yaratabilir. Şimdi Lejyoner'e Akyavuz kendi atları. Ekip komple kendileri. Ondan bir sürpriz gelebilir. İkili oynayanlar için o at unutulmasın diyeyim. 6 numara Lejyoner ve şu 9 numara Gölyanı. Yani Asil Aslan'la Küçüktepe'de ve Altın Ender de riskli safkanlar ama azimli koştuğu rakiplere göre burada artık bence bu rakiplerini geçmesi lazım. Yani Vedat'ın hata yapmaması lazım diyorum. Banko diyoruz 4 numara azimli. Evet, günün 7. koşusu 2. altının 3. ayağında da 4 ve yukarı Arap'tan 2000 kumda handikap 16 yarışı. Her kilosu ne kadar ağır olsa da aprantim alan, indirim alan, Işık ve 1 numara Işık ve Gece benim alternatif bankom. Tamam, bu 6 numara 40 çeli önde kaçacak büyük ihtimal 50,5 kiloyla ama ben yine de Işık Gece'yi çok şanslı görüyorum. Güvenen herkese de banko diyorum. Rakip evet 6 numara 40 çeli ve 3 numara büyük kahraman olacak diyorum. Yani burası ya Işık Gece banko ya da 6 ve 3'te eklenecek diyorum. Günün 8. koşusunda da bir önceki yarışı işte böyle kendi haline bitirildi. Son yarışı da 4. oldu Safkan. Bence artık kendine geldi. Burada kim? 3 numara Haaland. Yarın bu kısa vadeli yarışı kazanmasını beklediğim bir diğer safkandır Bankom. Evet, ikinci altının 5. ayağında da 4 yaş Arapların 2000 kum handikap 14 yaşında da bu Akınay bir kez daha bu sefer uzunda bakalım tempoyu nasıl yapacak. Göreceğiz. Yine favorim 3 numara Akınay. Rakip olarak da Mehmet Sait Çelik'te Fethiyeli diyorum. Kral Efe'yi bu sefer es geçiyorum. Geçen ilk atımdı biliyorsunuz. Kazandıydı. Büyük sürprizle. Burayı şu an 3-7 diye geçiyorum. Ama 3'ten bir iyi başarılı bir yarış bekliyorum çünkü bugün. Evet, günün son koşusunda yine Maiden'ın diğer ayağı 1600'ünde de yani heybetli Tay. Yani Vedat bu kadar yarış kazanabilecek mi bilmiyorum ama kahraman Ekürüsü'ne ait. Heybetli Tay bence de favori. Safkan gayet iyi durumda. Ama ilk rakibi Luxor yavrusu Maximus Power diyorum. Evet, göründüğü üzere ilk kez çime çıkıyor Safkan. Sert rakip olacak. Yani hatasını affetmez ama buraya da çok Safkan yazıyorum.
3 ve 5'ten sonra geçen sefer sahada herkesin dilinde olan 1 numara Esturukan diyorum. Sonra bu aracıdan ilk kez koşacak olan 11 numaralı Miss Tatar. Sonra Selim Kaya gelmiş gene. 7 Kol Eküs'e ait 2 numaralı Here Storm. Sonra 6 numaralı Oğlum Efe, Grey Storm yavrusu. Yani Akyavuz'u bir yarış aldıracağız bakalım zorla. Sonra İsmet'im. 4 numaralı İsmet'im. 10 numaralı Miss Cordelia. Benim yarın özelinde bu son ayakta eklediğim isimler de bunlar oldu. Sıralamam şöyle: 3 ve 5 önde. Daha sonra 1, 11, 2, 6 ve 6, 4 ve 10 diyorum. Yarın Ankara yarışlarında bütün yarışseverlere bol şans diliyorum. İnşallah kuponlarınızda yazdığınız gibi gelir ve başarılı olursunuz. Videolarımızı beğenir, kanalımıza üye olursanız da çok seviniriz. Hepinize tekrar bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.